Merhaba sevgili Valorant oyuncuları. Biliyorsunuz ki son zamanlarda düzenli olarak video atıyoruz. Fakat abone sayımız istediğimiz durumda değil. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videolarımızı likelamayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyuna gelecek olan bazı değişiklikleri önceden test etme fırsatım oldu. Yani Ala Riot mimi gerçek oldu. <laughs> Şimdi öncelikle yeni gelecek skin seti Singularity ile başlayalım. Ben bu seti gerçekten çok beğendim. Bıçağı çekişi ne kadar düz olsa da yani Phantom'un güzelliği görüyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. Perfect üstü perfect. Yani son zamanlarda Vandal'a gelen buff'tan sonra herkes Ejder Vandal, Ejder Vandal deyip Vandal oynuyordu. Ama yani bu skin seti geldikten sonra sadece bu skin oynamak için bile Phantom'a geçebilirim. Müthiş. Singularity seti Şerif'e geldi. Spectre'ye geldi. Ares'e geldi. Phantom'a geldi ve Bıçağa geldi. Şerif'i de bir o kadar güzel. Eskiden Raze oynayıp short alıyordum. Ama artık main silahımız Şerif. Şu mermi doldur şeye bakar mısınız? Spectre'yi test edelim. Bence çok da anlatacak bir şey yok. Bu seti yani beğenmeyecek kişi bence yoktur. Sadece bıçak çekişi çok düz. Yeni gelecek skinleri lobide inceleyelim. Yeni klasik skin'i gördüğünüz üzere en üst rengi o. Şu renkte başlıyor. Yükselttikçe çok beğenmedim. Ama tabii ki de tercih eden olabilir. Shorty'ye gelecek olan skin. Ruin Shorty. Bence güzel. Aman bakma bana, şeytan öldürür. U S P'ye gelecek yeni bir şey var. Ee, Serenity Ghost. Yani sade. Şerif'i zaten oyun içinde de göstermiştik. Bence çok iyi. Buna renk kaplamaları da gelecek sanırım. Ama fakat e, daha bizde beta'da olduğu için metin blue olarak gözüküyor. Diğer seçeneklerini göremi- göremiyoruz beş, altı ve yedinci seviyeyi. Yine gelecek Şerif bu şekilde başlayacak. Bu bayağı sade düz bir skin set olacak belli ki. Spectre Singularity skin seti aynı şekilde. Oyun içinde gösterdik. Hmm, Serenity Spectre. Yani aslında hoş bir rengi var. Sade ve hoş. Tercih edilebilir tabii ki de. Guardian'a Ruin Guardian. Bu skin seti daha güzel bence diğerlerine göre ya. Yani tasarımı güzel olmuş. Sadece yükseltmeleri yok bunun yani. Tek eksisi o.
Vandal'da da aynı şekilde Ruin Vandal. Yani sade sevenler için bunlar güzel skinler bence. Yani gidip öyle ejderli mejderli şeyler sevmiyorum diyenler bunları bunu tercih edebilir yani. Gayet hoş olmuş yani. Ben en çok Marshall'ınkini beğendim. Oyun içinde de size zaten gösterdim. Yani zoom açtığınızda dürbünüyle beraber falan çok güzel olmuş. Görünüşü de çok güzel. En beğendiğim Marshall skin'idir bu da yani. Ares de aynı şekilde. Knife'a geldiğimizde sadece Singularity. Başka yeni gelen bir şey yok burada da. Aa var var pardon. Ruin Hançer. <laughs> Bu bildiğiniz karambit olmuş ya bu bildiğin. Bak bu da tercih edilebilir. Ters tutacak büyük ihtimal bunu. Yani bu tercih edilebilir bir bıçak olacak bence. Düz ama ben çekişini beğendim. Gerçekten el hareketleri de güzel. Tercih edilebilir bir bıçak olmuş yani. Fakat bunun da yükseltmesi yok. Bence Ruin seti sade skin sevenler için gerçekten perfect bir set olmuş ya. Yani sade skin seven herkes bunu alacaktır yani. Oyuna gelecek en güzel set bence şu an Singularity. Ondan sonra ise Ruin yani. Birisi efektli sevenler için, diğeri sade sevenler için olmuş. Yapanların ellerine kollarına sağlık. Şimdi oyuna yeni eklenecek olan Icebox map'ini inceleyelim. Yeni gelecek olan map gerçekten çok büyük. Oyuna gelecek olan en büyük map. Map'i hakkında kişisel yorum merak ediyorsunuz. Beğenmedim çünkü çok fazla şansa dayalı olacağını düşünüyorum. Şimdi A tarafına gidelim. Şu an saldıranlar tarafından gidiyorum bu arada. Sağ taraftan gidersem önüme böyle bir rampa çıkıyor. İsterseniz sol aşağı taraftan da gidebiliyorsunuz. Ayağım kaydı. Ee, Spike'ın kurulacağı yer işaretlediğim yerler şuralar. Yani bir takım arkadaşın Spike'ı buraya kuruyorsa buradan bile pikleyebilirsiniz. Buradan aşağı inebiliyorsunuz. Daha sonra eğer sol aşağı taraftan gittiyseniz eğer Şurada böyle bir kutumuz var. Buradan zıplayarak hiçbir skill yardım almadan yine aynı şekilde buralara pikleyebiliyorsunuz. Buraya zıplayabiliyorsunuz. Raze'iniz, jetiniz varsa buralara dahi çıkıp buralardan bile pozisyon alabilirsiniz kendinize. Yani bu yüzden çok fazla spot olduğu için map'te, yani A tarafına saldıran biri olarak geldiğinizde buradan çıkarken sizi şuradan rakip oyuncu vurabilir, buradan vurabilir, buradan vurabilir. Yani o kadar fazla spot ve o kadar fazla off angle var ki, yani off angle dediğimiz şey e, rakip oyuncunun beklenmedik bir yerde duruyor olması. Yani her yerden ölebilirsiniz. Gerçekten bu yüzden biraz şansa dayalı olacağını düşünüyorum ben. Yani buraya bakarak çıkıyorsunuz ama adam burada. Yani çünkü bakabileceğiniz birden fazla alan var. Spike'ın kurulacağı yere geldiğimizde e, zaten işaretli alanı görüyorsunuz. Sarıyla işaretli. A tarafında. Her yere şuralara kurabiliyorsunuz. Yukarı tarafı da kurabiliyoruz. Bu şekilde. Şurada şöyle iplerimiz var. Savunma tarafından karşıyı kesebilirsiniz. Saldıran takım olarak aynı şekilde ipe tırmanıp, tabii rakip oyuncu buradan sizi kesiyorsa öldürebilir ipe çıkarken. Şimdi geri dönelim geldiğimiz noktaya. Geldiğimiz noktadan saldıranlar tarafından mid tarafından gittiğimizde ise rakip takımdaki e, savunma oyuncusu buradan bizi kesiyor olabilir. A W P'siyle veya işte operatörle veya başka bir silahla. Gördüğünüz üzere savunma tarafının rampası. Direkt bizi görebiliyor. E tabi buraları e, smoke'larla kapatıp buradan bağlanabiliriz mid'den. Böyle bir yerimiz var. Buradan bağlandığımızda sağ tarafa gidemiyorsunuz. Sol tarafa gidebiliyorsunuz. Aynı şekilde buradan B side'ı görüyorsunuz. E, şurası B side. İşaretlediğim yerler B side. Tekrar doğduğumuz noktaya geri dönelim. Şöyle bir spotumuz da var. Misal rakip takım operatör kesiyor. Buraları smokladık. Buraları smoklamak yerine. Buradan bağlanabilirsiniz. Tabii rakip oyuncu buralarda da olabilir. Buradan da tekrar B side'e gidebiliyorsunuz. Şu an işaretlediğim yerler B side. Tabii rakip oyuncu burada da olabilir. Dediğim gibi <laughs> haritada o kadar çok spot var ki yani bu haritayı gerçekten nasıl oynayacağımızı şu an ben gayet çok zorlanacağımızı düşünüyorum yani bu haritada. Direkt Ghost'la B tarafına gideyim. B tarafında Spike'ı kurabileceğimiz yerler gördüğünüz üzere. Burasının içine de kurabiliyorsunuz. Her yere kurabiliyorsunuz burada. Veya iple yukarı çıkıp burayı da kurabiliyorsunuz. Ama şurayı kuramıyorsunuz tabii ki. Şu çizgilerin olduğu yerleri kurabiliyorsunuz. Buradan rakip oyuncu sizi kesebilir. Bu sefer e, savunma tarafına geçelim. Savunma tarafından çıkışları gösterelim. Yani savunma tarafından şöyle bir rampamız var. Direkt A tarafını savunmaya gittiğimizde.
Veya şuradan sol aşağıdan gidebiliriz. Mid'e dediğim gibi savunma tarafındaysanız direkt buradan çıkabiliyorsunuz. B tarafına ise alt taraftan da yol var. Direkt Ghost'a gidelim. Şurası B'deki açık alan. B'yi buradan da savunabilirsiniz. Vaktinizi ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.